Başladı. Merhaba arkadaşlar. Bugün bir fayans arası temizlemeyi göstereceğim. Biovenda'nın W C banyo ve pas kireç ürünleriyle böyle sıkalım. Şimdi birazcık bekleyeceğiz. Bu arada başka birkaç noktaya değinmek istiyorum. Mesela marketlerden alınan tuz ruhu, porçöz, bu gibi ürünleri böyle kıyafetlerimize sıkabilir misiniz? Sıkamayız. Hem bunu deler atar, hem rengini soldurur. Ama bu böyle kalsın. Biraz sonra yine unutmazsak bakalım. Hiçbir şey yapmıyor. Ben bu pantolonuma defalarca sıktım. Birazcık beklettikten sonra burayı böyle elimle yapabilirim. Elime zarar vermez. Bu fayansın arasını delmez. Sadece buradaki kirleri temizler. Şimdi onu da şöyle beyaz bir peçeteyle göstereyim. Bakın sadece kirleri aldı, temizledi. Bu kadar kolay. Kadınların en büyük derdi.